Hazreti Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruhu.
Böyle güzel gördün mü sen gözlerim?
Hazreti Sami Kaddesallahu Sırrahu'nun hayatını manevi görevlisi ve ihvana kılavuzu Muhterem Ömer Muhammed Öztürk'ün kaleminden yayınlıyoruz. 1892 yılında Adana'nın Tepebağ mahallesinde dünyaya teşrif eden Hazreti Sami Kuddise Sirruhu'nun babaları Müçteba Efendi, anneleri Ümmü Gülsüm Hanımefendilerdir. Efendi Hazretleri kendi ifadeleriyle doğumlarını şöyle nakletmektedirler. Benim doğumum 1308 tarihindedir. Adana'da Vakıf Sarayı'ndadır. Doğumumdan evvel kapıya bir zat gelmiş. Bu evde yakında bir doğum olacaktır, oğlan olacaktır. Adını Sami koyunuz. Hayırlı bir insan olacaktır diyor gidiyor. Bir müddet sonra doğum oluyor. Oğlan oluyor. Adı Mahmud Sami konuyor. Sonra o zat tekrar geliyor. Oğlan doğduğunu söylüyorlar. Adının da Muhammed Mahmud Sami konulduğunu öğrenince, sandıktaki emanetimi veriniz diyor. Ona benzer bir emaneti veriyorlar. Bu değil. Esas sandıktaki bana ait emaneti veriniz diyor. Veriyorlar, memnun oluyor. Dua edip gidiyor. Efendi Hazretleri bu malumat hakkında bunu kaydediniz, mühimdir. Gelen zat boş değildir. Bunları olduğu gibi sen kaydet. İleride neşredilir, iyi olur, hayırlı olur diye buyurdular. Allah Celle Celaluhu'nun dostlarının büyüklerinden bir zatın ifadesiyle, asırların nadir yetiştirdiği bir büyük velidir Hazreti Sami Kuddise Sirruhu. 1950'li yılların başlarında İstanbul'a intikallerinden sonra kendilerine Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından Mahmud ismi verilmiş ve kendileri icazetli halifeleri Adanalı Hacı Hasan Efendi'ye, fakire bundan sonra Mahmud Sami denilmesini ihvana bildiriniz, bize böyle emrolundu diye emir gereği büyük tebşiratı bildirirler. Çocuk yaşlarında muhterem anneleri kendilerini akranlarıyla oynamak üzere dışarı gönderdiklerinde, Hazreti Sami Kuddise Sirruhu Efendimiz ellerini dizlerinin üzerine koyup, tahiyyat oturuşundaki gibi oturup, uzaklara gözlerini diker, devamlı olarak düşünür, tefekkür ederler.
Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Miraç'ta tahiyyatta gibi oturmuşlardı. Bu sünneti ömürleri boyunca hep böyle sürdürdüler. Hiçbir zaman kendilerini bunun dışındaki bir şekilde otururken gören olmamıştır. Neden arkadaşlarıyla oynamayıp oturduğu sorulduğunda, biz oyun için yaratılmadık buyurmuşlardır. İşte hadis-i şerifi telmih, işte sünnete ittiba.
Hazreti Sami Kaddesallahu aleyhi doğum gününden irtihaline kadar her hususta sünnetin hiçbirisini sektirmeden tatbik etmiştir. 96 sene yaşamıştır. 1308 ve 1404 irtihali hicri olarak 96 senedir. Bu ömür boyunca günün 24 saatinde Mısırlı bir alim zat gelmişti. Allah hayırlı ömür versin. Eser'de hocaydı, sonra hayırlı da. O fakirin talebe birliğinde Türkiye'de İslami gençlik yetiştirme meselesindeki hizmeti şey edince, duyunca aramış sormuş, geldi buldu fakiri, ben seni tanımak istedim dedi. Sen kime mensupsun bana bir tanıt. Sami Ramazanoğlu Hazretleri tanımıyor, duymamış şeyin adını. O zaman bana bir sözlerinden, şeylerinden bir şey anlatır mısın? Hatırıma ilk gelen o zat sorduğunda dedim ki Sami Efendi Hazretleri her hususta sünnete uymamızı emreder. Kendi her hususta sünnete uyan bir kimseydi. Sami Efendi Hazretleri ile hanımı Rabia validemizin odaları ayrıydı. Erenköy'de oturdukları zaman abdest almak için musluğa veya abdesthaneye gideceği zaman Hacı Anne'nin odasından yolu geçer. Her geçerken de ya <clears throat> böyle bir ses çıkarırlardı, ya hu der, yahut kapıya vurur. Hacı anne buyur efendi buyur diye sesini duyunca oradan geçer, abdest alırdı. Benim bildiğim dedim en az 10 defa abdest alıyor. Belki daha da çoktur ama bu benim şahit olduklarım. Yani günde 10 defa abdest alıyor. 10 abdestte de hiç şey etmeden, tereddüt etmeden hacı anneye haberdar edip o efendi buyur buyur geç deyince geçiyor. Sebebi de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam seferden döndüğünüzde ailelerinizin yanına habersiz girmeyin talimatı var. Hazreti Sami yerinden kalkışı da sefer kabul ediyordu. Öyle olduğu için de hanımının yanına haber vermeden girmiyordu deyince adam ayağa kalktı. Vallahi dedi bu zat sahibi zamandır dedi. Ve hiçbir kimse sünnet-i seniyi bu kadar şumullü, ince anlayıp tatbik edemez. Vallahi ancak sahibi zaman tatbik edebilir. Allah şefaatine nail eylesin.
İlk orta ve lise tahsilini Adana'da tamamlayan Hazreti Sami Kuddise Sirruhu, yüksek tahsilini İstanbul'da yaparlar. Hukuk fakültesini birincilikle bitiren Hazreti Sami Kuddise Sirruhu, bu arada bir müddet Gümüşhaneli dergahına devam ederler. Bu sırada Bayezid dersiyamlarından Rüştü Efendi, eski Beşiktaş müftüsü merhum Fuat Çamdibi Hoca'nın babası, Sami evladım, gel seni Şeyhül Meşayih Esat Erbili Hazretlerine götüreyim der. Bu teklifi kabul eden Efendi Hazretleri, Rüştü Efendi ile beraber Kelami dergahına giderler. Akarsu deryaya kavuşmuş, su mecranı bulmuştu. Cenab-ı Hakk'ın lütfu inayetiyle Hazreti Sami Efendimiz birkaç ayda seyr-i sülûkunu ikmal buyurdular. Mürşid-i kamilini bulan ve zat-ı âlilerinin onun ifadesiyle eyyâm-ı şebabını, gençlik güllerini şeriat-ı mutahhare ve tarikat-ı âliye hizmetinde geçiren Hazreti Sami Efendimiz, manevi mertebeleri hızla aşıyorlardı. Bu yolda kendi ifadeleriyle ihlas ve tam teslimiyet şarttı. Ölünün yıkayıcısına teslimiyeti gibi mürit de mürşidine teslim olmalıydı ki biiznillah neticeye ulaşsın. Üstadına olan muhabbet ve bağlılığını daima arttırarak devam ettiren Hazreti Sami Efendimiz, bütün gün ve gecelerini hizmet yolunda geçirdiler. Sami Efendimiz dergahın temizliğinden, ihvanın her türlü ihtiyaçlarına varıncaya kadar bütün hizmetlerini seve seve yaparlardı. Hayatının tek gayesi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin sünnetine uymak ve onu ihya etmek olan Hazreti Sami Efendimiz, daha önceki kitaplarda, kılıcı boynunda asılı peygamber olarak tarif edilen sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bu hususta da ittiba edip, gazaya iştirak ederek gazi olmuşlardı. Hak idaresinin kaldırılıp, halk idaresinin Müslümanlara da sevdirilmeye çalışıldığı şu cehalet asrında, ekseriyet İslam dışı davranışlarına bugünkü şartlarda ancak bu kadar olur diyerek kılıf bulup, İslam'ın bazı şartlarda tam olarak yaşanamayacağı iddiasını halleriyle çürütüp, asra yakın ömürlerinin doğumundan itibaren tamamını sünnete harfiyen riayet ederek geçirip, İslam, fitnenin zirveye çıktığı devirlerde bile sünnete tam olarak ittiba edilerek yaşanabilir ve kıyamete kadar da yaşanacaktır diye hayatıyla bunu ispat etmiş bir âli kadirdir Hazreti Sami Kuddise Sirruhu.
Allah inşallah onun evladı olarak yaşayıp her hususta sünnete uymayı, öbür tarafta inşallah mahşer günü de onun elini tuttuğu evlatlarından olmayı cümlemize nasip müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina ve nebina Muhammed. Davahum fiyâ subhaneke Allahümme ve tahiyyetüm fiyâ selam ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.